Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir sihirbazlık videosuyla karşınızdayız. Bugünkü sihirbazlık videomuz daha detaylı ve daha güzel bir sihirbazlık. Bu videoda umarım ki daha çok şaşıracaklar. Bu video için kartlarımızın dümdüz olması gerekiyor. Bundan başka bir şeye gerek yok. Numaraya başlarken en alttaki kartı ezberliyoruz. En alttaki kartımız sarı altı. Bunu ezberledikten sonra numaraya başlıyoruz. Bunu ezberlediğimizi kimse bilmeyecek. Numaramızda ilk olarak seyirci yarısını bölüyor. Sonra biz ona diyoruz ki benim yaptığım şeyi benden sonra yap. Bizim yaptığımız şey ise şu. Kartları açıp seç, bir tane kart seçiyoruz. Tabii ona göstermiyoruz. Sarı yedi. Bu bizim için hiç alakadar etmiyor. Destemizi şey kapatıyoruz. O arada destemiz elimizde. Sonra ona yap, o yapıyor. Ama o yaparken biz o ara desteği alıp gizlice hemen ters çevirip en alttaki ay pardon en alttaki kartı alıp ters çeviriyoruz. Yapacağımız şey şu. O kadarcık. Sonra onun seçtiği kart kırmızı üçmüş. Kırmızı üçü de o böyle koyuyor. Sonra biz onun kartını alıyoruz ve desteği şu şekilde koyuyoruz. Ona burayı fazla göstermeyin yoksa anlayabilir. Bu deste kapalıyken böyle bir yere koyabiliriz. Kırmızı üç ve sarı altıydı bizimki. Onun destesini o da kendi yapıyor böyle. Desteği alıp kartını ortaya buraya koydu. Bunu koyduktan sonra biz bu desteği alıyoruz. Pardon, bunu alıyoruz. Ve onun destesini ikiye bölüyoruz. İkiye böldükten sonra iki desteği de açıyoruz. Destenin birini buraya, ikincisini de buraya. Bizimkini ters sanıyor. Aslında bu bir kartın ters olması. Bunu böyle kapatıyoruz. Böyle kapatıyoruz. Bizim kartımız ters ama o bilmiyor. Sonra desteği onun eline veriyoruz. Koyuyoruz. Kapatıyoruz. Ben ilk vurduğumda benim kartım ters dönecek deyip vuruyoruz. Onun, bizim kartımız ters dönüyor. Bir daha vurduğumuzda onun kartı ters dönmüş gibi oluyor. Ve desteği açmaya başlıyoruz onun karşısında. Böyle açıyoruz. Gördüğünüz gibi bir tane ters. Gördüğünüz gibi bir tane daha ters var. Her zaman açık olan taraftaki kart sizindir. Her zaman. Açıyoruz. Sarı altı. Bingo. Kırmızı üç müydü? Bingo. Bu kadar. Numaramız bu kadar kolaydı arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Görüşürüz.